Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir tavuk yemeği yapacağım. Tavuğumuz mantarlı, ıspanaklı, kremalı olacak. Yanına da ben zerdeçallı makarna yapacağım. Malzemelere gelecek olursak yarım kilo kadar tavuk göğsü var. Ben bunu bir diş sarımsak, karabiber, pul biber, kekik, biraz da zeytinyağıyla marine ettim. Streç film sarıp 2-3 saat buzdolabında beklettim. Onun dışında bir avuç kadar ıspanağım var. Yine 200 gram kadar mantarım var. Bir kutu krema, bir diş sarımsak, karabiber ve pul biber ekleyeceğim. Onun dışında makarnam içinde yarım paket makarnam var, zerdeçalım var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle tavuk etlerini pişireceğim. Döküm tavamı iyice kızdırdım. Şimdi etlerimi içine koyuyorum. Makarna içinde kaynayan suya biraz tuz ilave ediyorum. Makarnamı da ekleyip haşlamaya bırakıyorum. Etlerim arkalarını pişerken mantarlarımı da küp küp doğradım. Şimdi etlerimi çıkardıktan sonra onun yerine soteleyeceğim. Etlerim bir güzel pişti. Onu şöyle bir tabağa aldım. Şimdi sosunu yapacağım. Bir diş sosu içinde aynı tavaya bir diş sarımsağını koydum. Şimdi mantarlarını ekleyeceğim. Mantarları tavama aldım. Şimdi yüksek ateşte sotelemeye başlıyorum. Mantarlarım güzelce sotelendi. Şimdi ıspanağını ekliyorum. Bu noktada biraz karabiber, biraz pul biber ve tuz ilave ediyorum. Yeterli bu kadar. En son kremasını ilave edeceğim. Makarnam haşlandı. Biraz sıvı yağ ekledim. Şimdi zerdeçal ekliyorum. Ispanak sosuma birazcık da kaşar ekliyorum. Karıştırıyorum şimdi. Sosum hazır. Şöyle makarnamla etimi koydum. Şimdi sosunu ekliyorum üstüne. Şöyle. Evet, mantarlı ıspanaklı tavuğum hazır. Şöyle yakından göstereyim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.